আমার সোনার বাংলা, আমি তোমায় ভালোবাসি।
Bangladeş, Güney Asya'da Himalaya dağlarının güneyinde bulunan bir ülkedir. Ülkenin güneyinde Bengal Körfezi yer almaktadır. Bangladeş, üç taraftan Hindistan, bir taraftan da Myanmar ile sınır komşusudur. 12. Yüzyılın başlarında Türk asıllı komutan İhtiyarettin Muhammed bin Halıcı bu topraklarda Müslüman bir devlet kurdu. Bengal'de Babur İmparatorluğu'nun yıkılmasından sonra ise Bengal İngiliz sömürgeliğine girdi. İngilizler Hindistan'dan çekilince çoğunluğu Müslüman olan Bengal'in doğu parçası 1947'de Doğu Pakistan olarak İngiltere'den ayrılıp bağımsızlığını ilan etti. 1952'de yapılan Dil Savaşı'ndan sonra araya çeşitli mücadeleler girdi. 1971'de 9 ay süren uzun bir savaştan sonra Doğu Bengal nihayet Bangladeş adı verilerek ve bir ulus devlet olarak parlamenter cumhuriyetle yönetilmeye başladı. Bengal halk, dünyada dil için savaşan tek bir millettir. Ve Bengalce de dünyada en çok konuşulan diller arasında 6. sırada yer almaktadır. Bangladeş'in resmi adı Bangladeş Halk Cumhuriyeti'dir. Bengalce konuşulan ülkenin başkenti Dakka'ya camilerin şehri denir. Bangladeş'in yeryüzü ölçümü ise 147.570 kilometre karedir. Bangladeş küçük bir ülke olsa da dünyanın en büyük ormanlarına ve 700 civarında nehriyle dünyanın nehir ağlarından birine sahiptir. %90'ı Müslüman olan Bangladeş 164 milyon nüfusa sahiptir. Tarihi sarayları dikkat çeker. Dakka Üniversitesi ise Doğu'nun Oxford'u olarak bilinir. Bangladeş'te 6 mevsim vardır. Yaz, yağmur, sonbahar, geç sonbahar, kış ve ilkbahar. Bangladeş dünyanın en uzun deniz plajına sahiptir. Cox's Bazar deniz plajı ise 120 kilometre uzunluğundadır. Bangladeş ayrıca Bengal kaplanın bulunabileceği son birkaç yerlerden biridir. Ayrıca Sundarban Ormanı olarak adlandırılan dünyanın en büyük mangrove ormanına sahiptir. Bengal kaplanı ise Bangladeş'in milli hayvandır.
Tekstil ve giyim ülkede hızla gelişmekte olup büyümekte olan ekonomiye büyük katkı sağlamaktadır. Bangladeş dünyanın ikinci büyük hazır giyim ihracatçısı olan bir ülkedir. Doğal gaz da Bangladeş'in büyümesini ve gelişmesini ivme kazandırmıştır. Başka bir büyüyen sektör ise gemi tersanesidir. İlaç endüstrisi en gelişmiş teknoloji sektörlerinden biridir. Bu sektör yerel pazarın toplam tıbbi %97'sini sağlar. Elektrik ürünlerindeki markalar dünyada hızla yayılmaktadır. Türkiye'de meşhur olan giyim markalarının ürünlerinin %80'i Bangladeş'ten gelmektedir. Tarım ve deri ürünleri de ekonominin büyümesine katkı sağlamaktadır. Bangladeş'te en meşhur olan oyun ise krikettir. Shakib Al Hasan, kriket dünyasının en meşhur oyuncularından biridir. İsrail pasaportu ile giriş yapılamayan tek Müslüman ülkedir. Necmettin Erbakan'ın kurmuş olduğu D8 ülkeleri içinde Bangladeş de yer almaktadır. Görülen o ki ismini aldığı Bengal Kaplanı gibi sanayi ve teknoloji de Güney Asya'nın kaplanı olmakta ısrarlıdır.